Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer eşiniz çok fazla alkol tüketiyorsa onun biraz daha sakin olması için evde huzur ve sükuneti sağlayabilmemiz için yapacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı evinize güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamıyla her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ama etkiyi göremezseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kötülüklerden arınma işlemidir. İçinizdeki bütün kötülüklerden arınıp artık daha kimse için olumsuz bir şey düşünmemek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.